Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer iki Pro'dan hepinize merhaba. Ege bölgesinden başladığımıza göre Ege bölgesi şu anda bulutlu. En yüksek sıcaklık on altı on yedi derece. En düşük sıcaklık beş derece. Evet arkadaşlar, Akdeniz bölgesinden başladı. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesi güneşli. Ondan sonra e, yağmurlu gözüküyor. Güneşli, yağmurlu. Ege bölgesinin en yüksek sıcaklık yirmi altı, en düşük sıcaklık sekiz derece arkadaşlar. Akdeniz bölgesimize baktığımıza göre e, bulutlu, güneşli. En, en, en yüksek sıcaklık arkadaş yirmi beş derece, en düşük sıcaklık bir derece arkadaşlar. Batı Karadeniz bölgesine baktığımızda arkadaşlar yağmurlu gözüküyor. Ee, evet arkadaşlar. Doğu bölgesine baktığımıza göre evet arkadaşlar baktı. Gördüğünüz gibi büyüteyim sizin. Evet arkadaşlar bakın yağmurlu gözüküyor buradan aşağısı. Bunun en büyük Doğu Akdeniz'in en büyük sıcaklık e, arkadaşlar yirmi derece civarında, en düşük sıcaklık yedi yedi eksi bir dereceli düşüyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hepinize bay bay.